Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Alaf Mirzade ben. Bugün sizlere cinlerin evde belirtisi. Şimdi musallat düşmüş kişilerin bedenlerinde varlık vardır. Bazen davalar tek bir cinle olmuyor. Bir tayfa olabiliyor ya da 5-6 tane cinle olabiliyor. Hepsi bedende olmuyor. Bedende olan ayrı, dışarıda gezen, evin içinde gezen, olaylar işleyen varlıklar ayrı. Evde bir cin olduğu zaman bu hanedeki belirtisinden sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Bazen evde eşyalar kaybolur arkadaşlar. Siz bir yere koyarsınız, o başka yerdedir. Yer değiştirir, başka yerde bulursunuz ya da kaybolur. Bazen odanın seslerinden böyle çocuk sesleri duymaya başlar kişiler. Ya da bazen aile fertlerinden birinin sizin isminizi ya da bir başkasının ismini duyduğunu hissedersiniz. Böyle farklı sesler, garip sesler. Bazen mutfaklardan tıkırtılar gelir. Yani tıkırtı sesler duyarsınız. Bunlar evde bir metafizik varlığın belirtisinden ibarettir. Çok eski dönemlerde, çok şimdi artık karşılaşmıyoruz, evde çıkan yangınlar. Bazen genelde işte perdelerin, halıların tutuştuğunu, yandığını biliriz. Geçmişte böyle oldu. Şimdi böyle şeyler olmuyor. Bazen insanlar evde sanki birinin onu izlediğini, takip ettiğini hisseder. Ve bazen evde böyle sanki kimisi der ki kedi geçti, kimisi der ki yılan geçti. Ya da içeriden bana biri seslendi. İşte mutfaktan tıkırtılar geliyor. Damdan işte tıkırtılar. Evin herhangi bir sesler duyarlar. İşte dediğim gibi nesneler bir yerden bir yere kaybolur. Yer değiştirir. Bunlarla şey yaparız. Bazen evin içerisinde lekeler buluruz. Sarı lekeler işte. Yeşile dönük hafif böyle. Bu bir domuz yağının etkisi. Bazen bunu varlıklar da getiriyor. Kişinin mesela evinde idrar kokması, işte tuvaletinde, klozetlerinde sarı lekeler, işte idrarlar, işte domuz yağlar. Bunlar varsa tabii ki bu geniş, bayağı bir kapsamlı konu. Yani bunlar varsa evin içerisinde bir metafizik varlık var demektir.